Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında ve yaşatılmasında emeği geçen tüm şehit ve gazilerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bayrak filama grubu. Bayrak filama. Al. Dikkat!
Şu an yanımızda AK Parti Serik İlçe Başkanımız Hasan Bey var. Merhabalar Hasan Bey.
Merhabalar.
Bugün için duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz başkanım?
Tabii, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilçemizi onurlandırmasının 91. yıl dönümü münasebetiyle törenler yapmaktayız, anmaktayız. Cumhuriyetimizi kurmuştur. Bizi ülkemizin çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşılmasıyla ilgili hedefler göstermiştir. Bizler de sorumlu kişiler olarak Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefler doğrultusunda çalışmalarımızı yapıyoruz.
Başkanım, etkinlik buradan sonra sizde devam edecek mi? Şu an Aspendos Kalesi'nde bir etkinlik söz konusu.
Evet, tabii katılacağız, evet.
Orada devam edeceksiniz galiba. Peki başkanım, teşekkür ediyorum bu güzel duygu ve düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Şuradan ineceğiz zaten. Tamam, şey yapabilirsiniz. Sarabilirsiniz.